Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir. Çok çok iyi olur her koşulda hayatın. Dileklerin, arzuların istediğin gibi şekil alsın inşallah. Evet, bakalım açılımımızın güncel enerjisinde nasıl başlayacak açılımımız? Evet, Azize kartı, Joker kartı, şanslar diliyorsun, iyi dilekler niyet ediyorsun. Yani yine Kılıç İkilisi kartının ve Azize kartının arasındaki enerji yinelenen konular. Tekrar eden döngülerinden nasıl çıkış alacağın, nasıl çıkış bulacaksın? Bunları düşünerek geçirdiğin, ne zaman düşünmüyorum ki, ne zaman problem yaşamıyorum ki dediğin bir durum yaşıyorsun. Kupa Kraliçesi kartı ve Aşıklar kartı. Kule kartı, içsel yıkımlar, çevrende, etrafında, ailende olabilir. Bunlar bazı kişilerin istemsizce çevrenden, etrafından, hayatından bir şekilde çıktığını, çıkacağını ya da bazı şeylerde üzüldüğün gelişmelerden kurtulamayarak, hatta kurtulamayacağını düşünüp inançsızlık ya da çözümsüzlük hissettiğini gösteriyor. Kılıç Beşlisi kartına kadarki zaman sürecinde ise Adalet kartı, kule kartı. Çok kötü bir şey yaşamış olabilirsin birkaç gün öncesi ya da birkaç gündür hayatını yoğun bir şekilde meşgul eden, seni mutsuz eden ve çözüm yolu bulamayacağını artık düşünüp umutlarının azaldığı bir durum yaşıyor olabilirsin diyor. Yani aşıklar kartı burada ters, yani işte başarısızlıkla ilgili bir süreç gelişmiş olabilir. İlişkiler konusunda sevdiklerine zarar gelmiş ya da onların yaşadığı bazı durumlara hiçbir şey yapamadan öylece uzaktan izlemek ve onların desteğini verememek, destek olamamakla ilgili yaşadığın üzüntüler olabilir. Yıkılan kule kartı ve adalet kartı şundan bahseder. Yani belki bir iş bozulması, belki bir iş anlaşmasının bozulması, belki iletişimsel yolda yanlış anlaşılmalar. Yani bazı şeyler böyle bir haksızlık yaptığını hissettirebilir. Haksızlık, hata. Yani kılıç beşlisi kartı da sorunlar, problemler, birilerinin gücenmesi, farkına varmadan kırılması olabilir. Çözülmemiş problemler olabilir. Mesela eşin ve kardeşlerin arasında olabilir bu. Ya da patronun ve iş arkadaşların arasında olabilir.
Yani sular durulmamış ama bazı problemler var. O yüzden bu problemlerin içinde kendine o kadar çok umutsuzluk hissederek keyifsiz hissettiğin bir şeyler yaşamışsın. Azize kartı ruhen ve huzur olarak iyileşmenin şu anda çok mümkün olmadığını ama zamanla Joker kartı kaybettiğin şans, fırsatları kazanarak düzenleyeceğin bazı yeni yöntemlerle, çünkü Joker kartı böyle yani başladığın yerde güzel gitmek istemişsindir ama maddi manevi olanaklar seni belki olumsuzluklara götürdü. Yapmayacağım, yapmadım ya da böyle yanlış değildir diye düşündüğüm bir şeyler yaptırmış olabilir. Para kazanma yolunda yaptığın bazı yanlışları fark edip ve kılıç ikilisi kartı bazı yeni kararlar alıyorsun. Yani doğru zaman geliyor ve sanki tövbe ediyorsun, sanki özür diliyorsun, af diliyorsun ya da iyi niyetlerini sunuyorsun ya da bir şeyler, yani buna benzer. Çünkü aşıklar kartı aslında var olan insancıl iyi niyetlere ama o yaşanan sorundan dolayı görülmediğini söylüyor. Bu sevgilinle olabilir, ailenle olabilir, çocuklarınla olabilir. Şu anda buna benzer bir durum yaşıyorsan kule kartı yaşadığın her ne ise derinliklerinde seni her ne mutsuz ediyorsa tekrardan toparlanacaksın. Gücünü bırakma, kendini bırakma. Çünkü adalet kartı ve buradaki gösterilen enerjide aslında özündeki iyiliğin fark edileceği ve iyi niyetinle ya da iyi niyetinin ve dualarının sürecinde seni destekleyeceğini söylüyor. Yine burada belirli aşamalarda belirli yaşanmış olduğunu hissettiğin ya da sana böyle keyfiyen belki seni reddeden bir eş, reddeden bir sevgili, belki işte ilişkini düzenlemek istedin, adım attın. Belki evliliğini düzeltmek istedin, adım attın. Aşıklar kartı solan, toparlanmakta zorlanılan bir aile yapısına da işaret eder. Ya da burada sen ilişki olarak değil de çocukların ve onlar için belki uyarılar yaptın ve şu anda onlar bir şeyler yaşıyor. Yıkılan kule kartı ailendeki birilerinin yıkımıyla ilgili yaşadığın derin üzüntülerden bahsediyor. Belki dün ya da evvelsi gün buna benzer bir gelişme yaşadın ve can sıkıcı. Bu seni şu anda oldukça üzüyor olabilir.
Evet, bu üzüntü halini gideremiyorsun. Yani çok hani şu anda düşüncelerin bulutlu, hayatındaki yaşadığın sorunlar çok. Yani hani dünyanın yükü omuzlarında gibi hissediyorsun ama hani işinin ya da eşinin ya da çocuklarının, ailendeki hayatının ya da anne baba ilişkin, kardeş ilişkindeki yaşadıklarında bazı dönümsel noktalar var. Bunları fark edemediğin için o dönemsel noktalar herkesin kendi bir karmik süreci diyebilirim. Hani veballeri diyebiliriz. Onlarla ilintili olabilir. Biraz bu konunun senin çıkmazlarını oluşturduğunu görüyorum. Bir yerlerden para beklentim var. Büyük hayal kur diyor. Kendine ilgili küçük düşünceleri bırak. Kendini başarırken gör. Çünkü şu anda sadece üzüntülerine ve yaşadığın haksızlıklara odaklanmışsın. Halbuki senin için diyor tefekkür zamanı. Yani yaşadığın bir musibet de bir kötü durum da senin yaşayacağın olumsuzlukların artık şeyi mi desek böyle sadakası gibi ya da yani sana verilmiş o dert senin bazı hayallerini oluşturman ya da bazı zararlardan korunman içindi diyor. O yüzden yaşadığını haksızlık olarak sayıp da Allah'ın gücüne gidecek isyanlar etme diyor. Tek başına gerçekten arzu ettiğin şey üzerine meditasyon yaparak geçireceğin zamanı gerçekten de arzu ettiğin haliyle düşünürsen tefekkür zamanı kartı diyor ki o dilek ve niyetinde gelişmeler yaşayabilirsin. Oyun zamanı, tefekkür zamanı, büyük hayal kur. Bak kartlarımın da burada gösterdiği detaylarda neşe, mucizeler ve tezahür yarattığından Yunuslar oyun oynamanın önemini bilir. Yani kainatın bir döngüsü, bir sistematik maalesef ki kurucu burada bir oyun kurucu, yani bir sistemin ilerleyişi var ve o sistemin birbirine itekleyip bazen kötü rol verdiğinde ya ben bunu yapacak insan değildim, ben nasıl yapmışım, fark edemeden nasıl bunu yapmışım ya da işte bir kişiyi üzmüşüm farkında değilim ya da bir kişinin hakkına girmişim farkında değilim. Yani şimdi fark ettim ve bu sistemin bana getirdiği bu farkındalığı sevgiyle alıp kabul edip tekrar bir daha hata yapmamaya niyet ettim dediğimde bu Allah'ın katında hoşuna gidecektir. Allah'ın affetmeye hazır olduğu bir şeyse kulun da iradesinde o hoşgörü varsa bu döngü zaten düzelmeye ve toparlanmaya başlıyor.
Bazı zamanlar, bazı dönemlerde iyimserliğini koruyamadığın için şu anda çok fazla vesvese alıyor olabilirsin. Anne şifası dediğim bir kart var. Yani burada annelik, çocuk, aile ilişkilerin için daha çok mücadele edeceksin diyor. Yani ailen için sen evli olmayabilirsin. Ve kendi hayat yolunla ilgili yaşadıklarının çok sorguladığın bir dönemden geçiyor olabilirsin. Ve bunların arkasındaki yaşadığın bütün olumsuzluklardan kurtulmaya niyet etsen de ailenin maddi durumu, manevi durumu ya da maneviyatı ile ilgili gelişmeler sunamaması ile ilgili bazı deneyimler burada sana düşündüğünden daha az şans getiriyor olabilir. Ve bu şanssızlıklar, bu talihsizlikler seni biraz olsun şöyle etkiliyor. Yani aslında kendine bir rota çizmek istiyorsun. Annene karşı duyguların iyileştikçe arzuların daha hızlı ve daha doğru şekilde tezahür edecek diyor. Belki çok önceden böyle hani her şeye tepki veren, belki de çok büyük kaygı yaratacak şekilde büyüten değildim. Belki de doğru kişi değil, belki de hani düşündüğün, belki de yaptığın yol ya da gittiğin durum değil. Bu yüzden mucizeleri bekle diyor ilahi sihir kartı ve sonuç kartın dikkat et kartı geliyor. Tekrarlanan işaretleri, içsel rehberliğini fark et. Çünkü bunlar değerli bilgiler sağlayacak. Yani bazı şeyleri yolunda düzeltmen için veya yolunda oluşabilecek engelleri görüp şimdiden fark edip düzenlemen için çok önemli diyor. Tabii ki burada anne şifası ve iyimserliğini koru dediğimde anaç duygularla bakmalısın diyor. Yani gerçeklikleri görmelisin. Kadın ya da erkek olabilirsin. Yani güçsüzü gör, acizi gör, düşünce olarak daha zayıfı gör. Yani oyun zamanı neydi? Buradaki şöyle deniz kızlarının birbiriyle sirkülasyonuna baktığında akışın içinde itiş gücü veriliyor. Yani bazen şeytana uymak, bazen de iyilik sistemine döndürülmek, bazen de sadece sana verilecek daha büyük ödüller için yolunda minik bir taş gibi gördüğün şey. Burada bu oyun bir ilahi sihrin parçası diyor. Belki kiranı artıran ev sahibin, belki çıkmanı söyleyen kişi, belki çocuklarının giderini düzenleyemediğin hayat hikayen, belki de ailen şu anda maddi manevi zorlukta ve sen evine, ailene, hayatına ulaşamıyorsun. Buradan uzaktan izlediğin mutluluklar var. O mutlu olmak istediğin, gerçekleştirmek istediğin ailenle birlikte huzurlu süreci belki yaratamıyorsun. Bunlar sende bir umutsuzluk hali yaratmış. Aslında bu kadar çok derin düşünüp mutsuzluk halini büyütmek istemiyorsun ama elinde olmadan bazı nedenlerde şu anda hayatının tek merkezi bu gibi düşünsen de, seni bu konu çok dibe çekse de aslında çok uzun zamandır maalesef ki yaşadığın Bir takım uykusuzluklar, stresler, yani bazı sağlık sorunları da olabilir bu. Çünkü burada iyileşmenin enerjisi dediğimiz Azize kartı var. İyileşememekten kaynaklı sağlıklı düşünememek, iyileşememekten kaynaklı stresli olup daha stresli bakmak, rahatlayamamak, huzurlu alana geçememekle ilgili bir düşündüğünü tam tersine götüren bir ruh hali görülüyor. O yüzden buradaki kalbinin sesi aslında senin iyilik tarafını ve iyilik enerjini ortaya çıkartmanı istiyor. Tekrardan büyük hayaller kurup, çıtanı yükseltip, iyimserliğini koruyacaksın. Arkasında dua ve dilek ve niyetlerinde iyi odaklan. Çünkü yani hepimizin bir şeyler yaşayabiliyor ve ne için yaptığımız ya da ne yaşadığımız bilinmeyebiliyor ve çok hepimizde bir şeyler mutlaka gelişiyor ama her zaman ben hep şuna inandım. Ne kadar zorlu dönemler yaşarsam yaşayayım, hep dualarıma, hep kendimce inançlarıma sarıldım ve bir şekilde iyi ya da kötü ne yaşadıysam fark edip fark edemediğim ya da düzeltip düzeltemediğim ama eninde sonunda özümdeki iyilikten yani şaşmadığım için eninde sonunda bir şekilde dualarım kabul olur ya da o süreci kolaylıkla Allah atlatmamı sağlar ya da mücadele ettiğim her neyse ona sığınarak ilerlediğim için o süreçte hep güzel bir tekrardan iyi bir yol çıktı hep karşıma. O yüzden iyilere çıksın yolumuz diye her zaman dua ederim. Bu yüzden burada da şu anda durumu da fazladan sihirli enerji kuşatıyor, mucizeleri bekle dediği için senin de bu sürecinde eğer zorlu bir sürecin varsa sen de dualarına, duygularına, iyi düşüncelerine, olumlu düşüncelerine doğru yönlendir. Korkma, hangi fırtınayı yaşarsan yaşa, hangi zorlu süreci yaşarsan yaşa, yani pamuk ipliğine bağlı hayatımız ya da çok küçük bir sürecimiz var, onu hiç bilemiyoruz ya da uzun bir ömür var önümüzde, onu Allah bilir gaybı. Ama bizler kartların gösterdiği üzere yorum yaparken burada çok fazla problemli bir sürecin içinde olduğunu ve bu problemlerden çıkış noktası ararken kendine olan umudunu ve iradeni kaybetmemen gerektiğini söylüyor. Çünkü bu aralar değerli bilgiler gelecek diyor. O yüzden Yunusların enerjisiyle bakmak istedim. Yunusların titreşimini, sevgi enerjisini burada alıp kabul etmeyi seçtim. Yüce Allah'ın izni ve inayetiyle enerjisel alanda faaliyet akışını dengelemek için evinden veya iş yaşamından dağınıklığı kaldır diyor. Bak, yaşamını basitleştir. Evet, şimdi diğer kartıma da bakayım.
Kendini almaya aç. Başkalarına sana yürekten ilgi göstermesine izin ver. Suçluluk veya mazeret olmadan al. O zaman sevgiyle alalım, kabul edelim. Korunma kartı. Sen sevdiklerin ve sahip olduğun her şey güvende. Cennet tarafından korunuyor. Bunu bil, buna güven. Eş zamanlılık. Duaların ve soruların eş zamanlı olaylarla cevaplanıyor. Akışlarını hızlandırmak için onları fark et. Çok güzel. Yani şifa enerjisi gelsin. Eş ruh ilişkisi diyor. Ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada. Yani şu anda eş ruh ilişkisi yaşayacağın bir durum yaşıyormuşsun. Yani bu bir kadın erkek iletişim ilişkisinde bir sorun yaşıyorsan eş ruh ilişkisi diyor. Yani o ona dönüşüyor olabilir. Ya da sen daha farklı bir şekilde bir problem yaşıyorsun. Senin kendi özündeki kendinle tekrar bütünleşmen için yaşıyor olabilirsin. Ya da birinin değişim dönüşüm süreci ve zorlu bir imtihan süreci. O yüzden eş zamanlılıkla bu yaşanıyor ve arkasında kişinin dönüşümünü işte destekleyeceksin ya da tetikliyor bu konu. Bu yüzden yaşıyorsun diyor. Ruhsal temele dayanan bir ilişki durumu çünkü bu diyor. Ama şu kartımda da, Yunusların eş zamanlılık kartında da duaların ve sorunların eş zamanlı olarak cevaplanacak. Yani iyileşmeler, toparlanmalar ruhen ya da duygusal ya da maddi anlamda sanki bir kendinden küçük bir kişiye iyilik yaparak olabilir. Burada hani şu kartımız diyordu ya, standartlarını yükselt, çıtayı yükselt, ama bu kartta yaşamını basitleştir diyordu bak. Yani bu ikisinin arasında çıtayı yükselt ve yaşamını basitleştir. Faaliyet akışını dengelemek için evinden ve iş yaşamından dağınıklığı kaldır. Yani hatalar, fazlalıklar, dağınıklıklar, zihnini toparla, tekrardan kendin için yani iyiliklere nasıl yakın olabilirim? Yani burada çıtayı yükselt diyor. Yani kendini olmak istediğin yere götürmeye çabala diyor. Madem öyle olmak istiyorsun, madem yani benzemek istediğin neyse o yolculuğa çık diyor. Buradan kendini daha fazlasına götürmeye çabala diyor. Vazgeçme. Çünkü kendini almaya aç. Yani iyilikleri almaya aç, destek vermeye aç, yardımcı olmaya aç, yardım etmeye yönlendir. Belki düşündüğünden daha azı, belki düşündüğünden yani birine karşı duyduğun bir kızgınlık varsa oradan uzaklaş diyor.
Çünkü düşündüğünden çok daha azını ya da çok daha belki de daha düşündüğünden daha farklı bir problemi yaratıyor. Ama dediğim gibi her şey gelişmelerinde seni yeni bir başlangıca götürüyor. Yani başa geldim, bir şeyleri kaybettim. Yani işin olabilir, ilişkin olabilir. Sanki bir şeyleri kaybetmek üzere gibi olacaksın. Evet, belki de hakkını alacaksın ama senin de kaybedeceğin birçok şey olacak diyor. O yüzden bunları fark ederek sanki zararın neresinden dönülürse kar deyip bir şeyleri zamana ve akışa bırakmayı tercih ettiğinde çok şey kazanacaksın diyor. Evet, 5. Tamam. Şimdi yavaşla ve ağırdan git diyor. Acele etme. Yani bir şeyi böyle çevrene farklı görünmeye başlıyor olabilirsin. Çevrenden farklı bir etkileşim alıyor olabilirsin. Eşitlenme, iyi kötüyü ayırt etme zamanı diyor. Yani gece ve gündüz, yani kusurları örtmekte gece gibi ol, güzellikleri göstermede gündüz gibi ol dediğimiz bir karttır. İkinci kart sabır ve tevekkül kartı. Burada ejderha kartı geçmişle yüzleşmek. Yani esnek ve yumuşak olmak belki de. Yani haber, bireysel yetenekler, taşıma ve aile düzeni. Bazı düzenler değişiyor. Belki burada arabanı satabilirsin, evini satabilirsin. Belki işle ilgili gelişmelerinde bazı zorluklar var ve bazı problemlerin altından kalkmak için iki katı mücadele edeceksin. Ve birçok şeyin giderken önüne bakıp hani elimdekiler gitti veya hayatımda neleri kazanabilirim diye düşündüğün zamanlarda olacak diyor ama bunların arkasında neyin giderse gitsin, eşin, ilişkin, evin, araban, sevgilin ya da ne varsa kaybetmekle korktun, bırak akışın içerisinde onların oluşunu izle ama kendinle ilgili bir yüzleşme yaşadıysan kazandığın kendinle ilgili olacak. O yüzden burada kaplumbağa kartı yavaşla, zaman içinde olacakların konusunda isyankar olmadan, problem yaşamadan nasıl güzel bir dönemin içerisinde olacağını gör. Hayatının sana kolaylıkla akabileceği zamanlar için bekle ve fırsatları gözlemle. Hiç durma, çabala ama daha belki şuna karar verdin. Hani yani az olsun, öz olsun, benim olsun hani gibi bir şey sanki. Buna benzer bir karar alacaksın. Bu aldığın karar daha böyle Küçülmek, belki de daha küçük bir alanda başlamak ya da daha küçük bir şeyleri minimalize edip ondan sonrasında oradaki yeterlilik hissiyle daha mutlu olacağın gelişmeler olacak. Belki evliliktesin, evlilik yolundasın, ailen ve çevren ondan erkek tarafından ya da kız tarafından şunları talep ediyor ama onları yapacak durum yok. Bunu fark edememek. Karşı tarafın kendini daha zengin ya da daha normal gibi göstermesi ama bunu yapabilecek durumda sonradan çıkacak sorunları fark edebilirsin. Ya da bir ilişkiye başlayacaksın, kendini farklı göstermişsin ya da öyle gibi algılanmışsın. Bu yüzden maddi manevi görüldüğünden daha azının olduğu fark edilip böyle ilişkiyle ilgili, evlilikle ilgili alacağın kararları geri plan tutabilirsin. Bazı şeyleri olduğu gibi göstermek ve olduğu gibi yansıtmakta fayda bulabilirsin. Ya da burada sabır ve tevekkül ve bireysel yetenekler dediğimizde baykuş kartı içimizdeki bilgenin açığa çıkma zamanı diyor. Ne yaşıyorsak zorluklarda bu hani iki uçlu bir durum. Bir yandan bir şeyi yaşayacaksın, oradan tekrardan dönüp sanki sana yani teğet geçmeyecek. Bu kez doğrudan seni de etkileyecek. Bu yüzden haklı da olsan haklılığının peşinde giderken yani sahte bir zafer kazanabilirsin diyor. O yüzden sabır ve tevekküle bırakırsan gerçek bir başarı, gerçek bir yetenek, gerçek bir mutluluk kazanacaksın. Belki hiç ummadığın anda gelecek. Belki çok umutsuz dediğin sağlık sorunlarıyla ilgili düzelme. Ya da belki bir hayalin var, o sana çok hayal ve imkansız gibi onun gerçekleşmesi gibi böyle çok önemsiz gibi duran ama bir anda çok önemli bir duruma dönüşecek ve gelişecek ve senin buradaki sabır ve tevekküle bırakmış halinle olumluya dönüşecek gelişmeler yaşayabilirsin. Çünkü zihninin kurcalanmasından, kuşkularından, yorucu etkilerinden böyle kurtulabileceksin. Bu sayede aydınlanmalar olacak ama diğer türlü uzaklaşılmalar, farklı görünmekle ilgili yaşadığın durumdan dolayı çevresel yalnızlıklar ya da bazı gelir kaynaklarını kaybetmen gibi gelişmeler de gözüküyor. Evet, bu konular daha hayırlı olsun. Umarım daha güzel olsun. Burada anlaşabileceğin bir ilişkiye başlayacaksın. Belki uzak diye istemiyorsun. Hani burada kartımızda az önce vardı ya, böyle uzaktan bir şatoyu izlemek gibiydi. Belki de o uzaklar daha yakın olacak. Belki düşündüğün, kaygılandığın ya da olumsuz baktığın gibi durum değil. Tanıdıkça, tanıştıkça daha çok seveceğin bir gelişme olduğunu göreceksin. Ya da farklı olduğunu görüp, farklılık paylarının olduğunu görüp orada ona destek ve yardımcı olarak bir şeyler başlatacaksın. Yeni bir iş kurabilir, işçiler alabilirsin. Bu o zaman kart o anlama gelebilir. Yani iş kurmak, iş yeteneklerini artırmak, başarı kişilerini çekmek, ya ekip arkadaşlarını çoğaltmak, Yani kupa kraliçesi, aşıklar kartı, kılıç beşlisi ve kupa beşlisi, kılıç kartı ve para kralı. Tam şurası bu düşündüğün konularda bambaşka bir duruma dönüşebilir. İyi bir yol arkadaşı edinebilirsin ya da çok düşkün biridir. Fark etmeden onun elinden tutup ona yapacağın destek senin buradaki iş hayatının sadakası olabilir, ilminin hayrı olabilir ya da bir sen çalışmıyorsundur ama birilerinden tam tersi destek alacak durumdasın. O zaman birileri sana ilminin hayrını ve desteğini verecek olabilir. O yüzden burada kalp gözüyle bakmak, gerçek yönde bakmak güzel kazanımlar getirecek diyor. Kupa Kraliçesi ve Aşıklar ve Kılıç Beşlisi kartı eğer ticaretle ilgilenmek, ticari yönden adımlar atmak, ticari başarılar elde etmek üzere yeni hamleler yapacaksan onlardan güzel kazanımlar gelecek diyor. Eğer kızgınlıkla ve öfkeyle birilerinden intikam ya da hırs tarafında olursa karşı taraf yıkılıyor ama sende de yıkılan birçok şey olacak diyor. Çünkü senin göremediğin ilahi bir sistem var orada diyor. Sistem çok farklı çalışacak bu kez. Gerçekleri görememene ve hırsınla ilerlemene neden olan durumdan da sen de zarar görebilirsin dedi. O zaman dikkat edelim. O zaman hayırlı olanları dileyelim, niyet edelim. Sürecinde aklındaki olan soru işaretlerine yanıtlar verebildiysem ne mutlu bana. Ve bu süreç içerisinde daha da güzellikleri hayatına çekmene niyet ediyorum. Yolumuzun kolaylaşmasına niyet edelim. İniş çıkışlara rağmen hayat güzeldir ve mutluluklar her zaman bir kenarda saklıdır. O mutluluğa ulaşmaya niyet edelim. Bana özelden ulaşabilir, sana özel bakım yapmamı sağlayabilirsin. Senin için özel bir yorum yapmamı istersen zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsin. Güzellikler gönlünce olsun. Kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni yaparak beni desteklediğin için çok teşekkür ediyorum. En güzel emanet ol. Hoşça kal.